Yok, Malphite tutuştur girmiş şerefsiz. Malphite tutuştur ne ya kankam, deli mi yedi seni? Hadi Oğuz. Götünü ısır ısır götünü. Adamın dibi ya.
Siktirin gidin amına. Cool, let's go. Bait'i iyi yapman lazım. Orada oynuyordur. Morde'de W bait çok önemli. Ben son zamanlarda çok fazla Morde oynadım. W bait kadar O P bir şey yok. W'nu kullanmayacaksın abi hemen. Can düştü ya. Mesela iki vs bir'si falan. Sonuna kadar bekleyeceksin ama W'nu kullanmamak için. Çok işe yarıyor.
Hadi ya.
Hmm. Bekleyeceksin ya.
Bunu Vadi Yaran mı alsam yoksa buraya Şahbaz Şako mu çıksın?
İlk teme rail çek.
Rylai'ye mı çek diyorsun ilk item?
Evet.
Bu Pezo'yu diyorsun değil mi? <laughs> Bu Pezo item. O zaman şöyle yaparım buraya Ray. Radi Yaran mı alsam Rylai'den sonra?
Valla bu maça tank sen daha buzdağın olabilir mesela.
Ne dersin Oğuz?
Buzdağın pasifi değişti ya.
Ya da Şahbaz Şak. Yani Şahbaz Şako alınır mı?
Bu maça gitmez. Çünkü çok fazla kitlen kontrolü var. Çok fazla içine girip çıkacak karakter var. Sen o şey hani zor olur.
O zaman Buzdoğan.
Buzdağın daha iyi olur.
Tamam.
Evet. Mesela oğlum karşı dört tane A D var. Bana ne ping atıyorsunuz? Ne oluyor ya? Ne pingi ne oluyor?
Kemik zırhı çok seviyorum ya. Koruyor. Bir de Doran Shield aldım. Oh. Malphite bana istediği kadar dürtsün.
Taktik ver bakayım Çapulcu.
Canım yenilenecek. Hi hu hu hu.
Çapulcu şey geliyor lan aklıma. Oğlum ses uygulaması var ya, sesimi kız yapsam böyle. Başlı ahlama uhlamayı severim diye.
<laughs> İsmi de değişsen şuradan.
O geliyor vallahi aklıma.
Warwick oynayan kız yayıncı.
Amına koyayım.
<laughs>
Vallahi aşırı hype'lanır ha. No cam böyle.
Oğuz ismini de Özge yapar. Oğuz Oğuz ismini de Özge yaparsın kanka.
Hı. Oğuz Özge aynı şey.
<laughs> Güzel olacak yalnız dedi bu gidişle. E Malphite ne yapacağız kanka? Ben pasifine tüküreyim be.
O geliyor aklıma Çapulcu.
Neyse. Hallet.
Yapmayı da düşünüyorum bu arada ama. Tramessi misin? Amına koyayım, Tramessi ile ne alakası var? <laughs>
Maksat ilgi çekmek çapulcu.
Sırf ilgi çekmek oğlum. Sonra böyle iki milyon takipçi olduğumda böyle bir anda şey diyeceğim böyle. Aslında ben erkektim.
Aslında ben erkek değilim.
Oo.
Oo, büyük şok.
Herkes şok amına koyayım. <laughs> İnternetten fake göstere böyle. Google'un en derinliklerinden bulunmuş. <laughs> Kimsenin göremeyeceği.
Oğuz'a bir bakıyoruz adam mağara adamına dönmüş böyle. Ah dedim ve öldü.
üç yıl olsam denerdim de.
Ya buraya gel. Çok dürtüyor ya bu Malphite.
Kanka aram yerlisi ol diyorsun da gene izlemezler ki amına koyayım. O set W'sunu kullandı mı ben mi yanlış gördüm oğlum? Öldün amına koyayım. İnşallah ben yanlış görmüşümdür.
Allah'ım ya Rabbim ne gıcık şarsın sen.
Ya beni kesebileceğine inanıyor musun sen? Keser mi keser lan anasını satayım, W lazım.
W açmadan şey yapma. Takaslara girme. Kazanır amık.
Vallahi kanka çok dürtüyor ya.
Hmm.
Baba baba baba.
Ben niye keriz oldum şimdi amık?
Ah ah. Ah Oğuz yardım et.
Öldün ya. Koşuyorum ama. Flash'ın da yok. Vallahi koşuyorum. Hadi lan. Ölme lan. Geliyordum amık.
Ah be. Yapacak bir şey yok. Malphite tutuştur girmiş şerefsiz. Malphite tutuştur ne ya kankam? Deli mi yedi seni? Hadi Oğuz. Götünü ısır ısır götünü. Adamın dibi ya.
Siktirin gidin amık. Huu, let's go.
Bitti oyun bu arada.
Leva bunu versene kanık. Ya iyi geldi amına koyayım.
<laughs> Oğuz bitti oyun.
Onu yap bunu yap.
Of harekete gel.
At, yapacağım yapacağım çabucuğunu yapacağım. Ne güzel kestiler. Kendi ormanımı dönemedim amık.
Oğuz bitirdin oyunu kanka üç kille.
<laughs>
<laughs> Bitti oyun şuradan sonra.
Oğlum şuraya geldim.
Scale olduğun yerdi burası.
Zed'i kestim, sola sola yürüdüm dümdüz. Hiç orman dönmeden.
Ben güzel baitledim orada ama Nocturne'u sana doğru.
Aha.
Adama ölmedim orada ilk. Malphite gelmeseydi şey yapmıştım. Ben Malphite teleport girdi sanıyordum. Bir baktım üstüme tutuştur attı dedim. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor?
<laughs> Kanka milyonlara güvendim ya ben zaten çapulcu. Çok milyon vardı ama onlar aslında bana dalmaları yanlıştı zaten. Geri çıkmaları lazımdı. Ben milyonlarla öldürdüm adamı. Adamları. Bot itmese botta da koşacağım da. All chat diyorsun şimdi geldi aklıma. Banlandım amık atamıyorum. Sen yazsana amık Twitch Twitch Twitch. <laughs> Yok şu an YouTube'dayım amık.
Twitch T V SpamWW değil mi?
Şu an YouTube'dayım. Ya sik- <laughs> Ver saldırısı ver ya. Sen şunu ver şunu ver. Bundan gelen A D yeter zaten. yirmi beş A D. Solaya Z geliyor galiba. Şurada bir, bir şey gördüm.
Gelsin bir şey yapamaz ki.
İtem almış kanki. Yapabilir. Almazsa tamam diyecektim de.
W'm dönerse.
Yakın olsam gelirdim ama. Hadi W. Amına koyayım.
Abi ya yeter ama. Neden sola girip duruyor herkes?
Kanka solo öyle diyorum ya. Var ya solo otoban amına koyayım. Herkes geliyor soloya.
Allah'ım ya Rabbim.
Ben jungle'dan kaçtım. Sola gittim. Solada da bunlarla karşılaşmaya başladım. Tekrar jungle'a döndüm amık. <laughs>
Oğlum bu ne ya? Neden önüne gelen geliyor şu koridora ben anlamıyorum ki. W'm dönse var ya kanka orada çok güzel outplay edecektim.
Neyse neyse. <laughs> Jinx'in attığı şeye W'ye bak.
Aman okuyayım boşuna koştum ben böyle biliyor musun? Lan bir şey alayım. Heh. Ölüyordu çocuk. Mid oyna. Mid'de Mazhar oynuyorum ben genelde. Mazhar çok güçlü lan biliyor musun? Çok O P yani. Late'de var ya. Garanti oyun yirmi dakika geçti ya. Garanti en çok hasar sen veriyorsun oyun sonu. Garanti. Garanti yani. İstersen bir on oyna. Garanti sen vuruyorsun amık.
Ya sabır be Nocturne ya. Bir git.
Kanka vallahi kaçarsan iyi de kaçamayacağım büyük ihtimal. Solo otoban. O öyle. Solo harbiden böyle yani bak. Solo lane.
Ah.
Geldim botu kestim, midi kestim, onu yaptım, onu yaptım. Adam hala solo solo'yu oynuyorlar.
Bunların amacı ne ya?
Tabii tabii midi öyle cabucu.
Tilt olmamak için zor tutuyorum kendimi var ya. Bunların amacı ne, ben oynuyorlar anlamıyorum ki.
Oğlum sen late'de her türlü iş yapacaksın ki. Morde oynamak saçmalık amına koyayım. Morde her türlü iş yapıyor, her türlü.
Salak bunlar ya. Ya Morde'yi geri düşüreceklerini sanıyorlar herhalde. Bir koridor benim geri düş.
Kanka her türlü iş yapıyor ki. Bak gidersin Zed'i ulti alırsın, bir şey yaparsın. üç saniye adam T F'ye gelemez. iki yüz saniye. Yok yani. Bu.
Zed'i alacağım zaten. Ya Malphite de çok korkak ya. Tutuştur girmiş Malphite'e özürlü.
Hmm, diyorum ya. Solo da öyle oynuyorlar. Çok enteresan.
Mal bunlar.
<clears throat> Haydi lan geliyorum, ölmeyin lan. Geldim oğlum.
Bir kere ormancım geldi.
Kanka kaçacağını sanıyorum sen gerçekten. Sal ama yardım edemek de edemedim ki kimse. Nautilus öyle bir tuttu ki beni.
Ben Malphite'in dediğine bak amına koyayım.
Otostan atıyor.
Elindeki sopa üç kişiye bedel. <laughs>
<laughs> Elindeki sopa üç kişiye bedel. Ayağımı. Kocaman sopa yazmış bir de.
Allah'ım yarabbim.
<laughs>
Neyse artık geleni ulti içine alacağım kanka. Nocturne gelirse W'sünü bekleyeceğim. Öyle ulti içine alacağım.
Zaten baktın iki kişi koşuyor üstüne, birini direkt R'ye yapıştır. Direkt. Belki kesersin çünkü ultisine çok güçleniyor çar.
Malphite'i zaten tekli Q'la bir dürtüyorum anasını satayım.
Ama ha işte Malphite'ı da alabilirsin. Baktın iki kişi geliyor. Noş'la Malphite, Malphite çek. Adam A P kasıyor amına koyayım.
Bir dakika.
Çok hasar yer.
Yiyecek zaten, eriyecek.
Hmm. Vallahi koşuyorum oraya ama. Aa kurtardı lan. Z de geliyor, Z de geliyor, Z de geliyor, Z geliyor, Z geliyor, Z geliyor, Z geliyor. Oo Recep ne yaptın? Dallaşak Recep.
Hey, Şebek Recep.
<laughs> Recep Dallaşak.
Helal lan.
E, Malphite de öldü.
Güzel. İçimizden bir şey geçti amına koyayım. Ben Zed'i şöyle baitlemeye çalışıyorum bir çocuğu gelirse belki.
Bir şey gıdıkladı bizi Oğuz.
Zed geliyor. Hadi gel. Gelmiyor. Hemen bir aleme çözmeye çalışayım.
Ya da şuradan barikat çözeyim de.
Misafirliğe mi geldin? İyi güzel. Oo şükür amına koyayım. Rust'tan çıkmış Recep. Dünyanın sonu gelecek.
Ne yapmış?
Rust'tan çıkmış. Adam günde on saat Rust oynuyor. on, on saat, on beş saat. Oğlum bir pazar günü, cumartesi pazar günü on ikide bir girdi. Öğlen on iki. Akşam on ikide baktık hala Rust'taydı biliyor musun?
<clears throat> O ne oğlum öyle?
<laughs> Ciddiyim bu arada. Harbi ciddiyim. Akşam on ikide baktık gene Rust'taydı.
Öyle şey mi olur?
Adam ne Discord'a geldi ne bir şey yaptı ne bir selam dedi. Hiç yok puf.
Oğuz bana doğru yetişebilecek mi ya? Nocturne arkamda da.
Alamet alıyorum, alamet alıyorum, alamet alıyorum. Hemen geliyorum.
Öleceğim ben burada yalnız.
Geliyorum lan.
Abi Nocturne yeter ya.
Kaç lan? Kaç lan?
Kaçamıyorum ki.
Aman koyayım kurtaramadım ya.
Oğlum bu ne ya? Yeter amına koyayım. Vallahi yeter.
Öldüm ben de değil mi? Ah be oğlum. Ah. Yetişemedim var ya.
Ya Malphite tutuştur atıyor.
Senin ultin niye var görünüyor? Hayır, var görünüyor.
Ya aldım kanka Malphite ultiyi de adam ölmedi. Nocturne gelip gelip duruyor.
Sen de on saat yayın yapıyorsun. Yapıyorum. Da bir şey değişmiyor ama. Seni kurtarmak için ulti attım. Eğer ultimi atmasaydım orada iki vs bir atardım. Rahat bir şekilde. Sırf seni kurtarmak için attım orada.
Ya atmasaydın kanka her türlü ölecektim ben zaten.
Yok tutsaydım ölmezdi oğlum. Dümdüz yürümeye devam ederdim. Yetiştirdim. Rust'tan iyi bu arada zombi. Sadece bez yapıyorsun. Rust bu. Başka bir şey yok. Üstüne bir yaratıklar koşuyor. Ya bot o kadar kestim ama adamı abi oynayın ama. O kadar kestim ben onları.
Nocturne'e bak ya bir de başkasını ganklemeyeyim başkasını mı gankleyeyim diyor. Geri zekalı bütün koridor boyu benden çıkmadın zaten.
<clears throat> Sen rally bitince rahatlarsın da. İşte o bitene kadar.
Bitti zaten.
Şunlar biraz daha içsin hadi gelin bakalım.
En azından farmda öndeyim yani.
üç saniye ultim dönüyor. Görüyor mu lan bu buraya? Ulti ne amına koyayım ne oluyor? Kaçarım ki kanka ne yapıyorsunuz amına koyayım?
Ha, geri zekalı Nocturne ya.
Ah be!
Abi bot amık ya. Abi ben bu kadar kestim. Yani nasıl bu kadar geri düşebiliyorlar ki ben onu anlamıyorum. Ben çok kestim be botu.
Size bak oğlum, ne hale gelmiş adam. Mal mı bu Bard?
Çok kestim oğlum. dört iki olmuş oğlum Ezreal.
Ölecek ki Jinx orada.
Mala mı? Oynayışa bak amına koyayım. <clears throat>
Ya biz bu maçı vereceğiz gibi gözüküyor bunun salaklığıyla.
Hadi Fizz oyna be oğlum. Hadi Fizz. Huhu, yak- yakaladım ama şaptan aldım. Mis. Huhu. Güzeldi. Ya Rast daha iyi falan değil.
Neyse ben iyice şöyle zırha banayım da.
E, tabi tabi ondan diyor mu buzluğan diye. Buzluğanda şey pasif var ya bir de. Bir skill'den sonra oton daha fazla vuruyor.
Pırıltı, ha, pırıltı var. Bir de.
Aha, onu eklediler, iyi oldu. Herkes onu oynuyor. Ben de solda onu oynuyorum. Orada oynarken.
Oyun Şahbaz Şako'yu öneriyor ama buzluğan alacağım ya.
Bu maç gitmez kanka şapbaz. Sekleyemezsin onu amına koyayım. Seklesen de savaşamazsın. Çok kitle kontrol var. <laughs> Yap çapulcu. Bart da amına koyayım. Git bir lane'de oyna be çocuk.
Sıkıştır amına koyayım şu adamı.
Aa oradaysa ben bir ejder deniyorum abi.
Lan adamı tam ulti içine alacaktım, kaçtı.
<laughs>
Biz ne yapıyorsun? Ölmeyecek ki o adam. Oo, Bart'tan güzel hareket. Hoşuma gitti.
Ölme lan. Ölme lan. Geliyorum lan. Ölme amına koyayım.
Ya şurada proxy yapayım hocam. Ya saçmalığa bak çarın ya.
Uhu, let's go.
Bu ne abi?
Ne oldu ki?
Ya kanka üç bütün at patlamadı mı? Adam ultisi patlamadı lan. Tam ulti içine aldım, tutuştur attı. Saçmasın Zed ya.
Çapucu cheat modla oynuyorsunuz. Ben bu konu hakkında yorum yapmayacağım kanka. Hile moduyla oynuyorsunuz amına koyayım. Hile. Cheat mod. Modun ismi bile hile amık. Hani <laughs> hileyle oynuyorsunuz oyunu ya. Abi ölüyorum abi, god mode god mode. Oğlum iki tane e...
Kanka lan çok enteresan, az önce Zed'i ulti içine aldım. Ama elektrik ver patladı, ultisiyle birleşti, durduk yere tutuştur attı, sonra öldürdü piç.
<laughs> Kombatmış amık işte.
Ya e, tam yakaladım hani üç şuriken atamasın diye.
Ya Recep kaşarsın ama.
Enes'in modlar mı? Vay amık. Enes'ten beklenecek bir hareket bu arada dümdüz. Sana mı attı ultiyi?
Tamam kanka full candayım.
Belli mi olur ama. Ha bir ikinci alamete de bu ne amına koyayım, değişmiş buralar lan. Vay amık. İlk kuleyi aldırttım alamette. İki tane ejder aldım. dokuz kill katkım var. Daha ne yapayım amık? Kaç lan? Q. Bana kaçsana kanka, nereye gidiyorsun amık? Şu kafanı sikeyim. Kafanı sikeyim. Bana kaçsana.
Zekalı ya. Malphite'a double buff veriyor.
Bana kaçsana amık. Ay cebimde üç K para varmış benim, dur. Siktir et. Ölmeden bir bez atayım.
Git item al direkt.
üç K para varmış cebimde amık.
Ben buradan kuleyi de yıktım ha. Şu buzdoğanı alırsam süper olacak. Buzdoğan da yavaşlatma etkisi veriyor değil mi Oğuz?
Şey oluyor bir de şimdi buzdağını vurdun ya, bir alan açılıyor ya.
Ee,
iki saniye içinde iki saniyede şey yüzde on beş ila yirmi, dur bakayım dur okuyayım. Oluştur alandan geçen rakipler yüzde yirmi iki yavaşlar. Ana hedefin iki bir saniye sakatlanarak yüzde yüz daha fazla yavaşlar. İlk vurmadan. Sana yüzde on daha az hasar verir. Bak. Tam böyle Morden'in ultisindeki şey için hani V S atıyor ya zaten. Adam sana yüzde on daha az vur- vuracak. Anladın? Tek otonla.
kestim. Tamam.
<laughs> Tamam tamam kestim.
Of be.
Git git ye.
Ulti aldım direkt Riley O P lan. Aa, Oğuz'a bak direkt gö- götünü bir ısırdı.
Bad timing amına koyayım. Bok gibi timing. Timing atayım dedim de.
Malphite'a bak oğlum, adam doğanın kudreti almış. Mal mı bu?
Mal amına koyayım o ya. Neyse Warwick var burada.
O doğanın kudretiyle mi keseceksin sen beni?
Ölmemek için almış işte. Oğlum A P kasıyordu bu çocuk. Niye onlara döndü? Şey vardı bunun üstünde.
Mal.
Ee, sekiz yüz elli goldluk item falan vardı gördüydüm. Satmış.
Hmm. Mal çünkü.
Satmak çok saçma bu arada. Tamamen zarar amına koyayım. Satmayıp onu A P alsa mesela daha mantıklı olur. Sonra tanka döner.
Ya, doğanın kudretiyle ne yapacağım bana? Bir de pırıltı almış adam.
Öyle sen bir de tank kasacaksın ki.
Kanka bu adam tek yemez, üstünde doğanın kudreti var onun.
Ben tankı da oynadım. A P'de oynadım. Full A P. Tank daha iyi. Her türlü daha iyi. A P'de şimdi Zed gelir bir combo atar ölürsün A P kastığında. Ama tankta ölme, ölmüyorsun. Ben Samira kesiyordum lan.
Ya yuh be.
Sen var mıydın o zaman yanında bilmiyorum da. Samira kesiyordum.
Ya Zed ezik misin sen ya?
Adam niye her şeyi sana boşaltıyor sürekli?
Her şeyi bana atıyorlar kanka, ben anlamadım ki. Günah keçisi miyim ben amına koyayım?
Benim yanımda yapacak onu var ya, her şeyi sana boşaltacak. Aklını alırım onun da işte. Mavi alıyorum burada. Hala koşuyorum, bilmiyorum neredesiniz.
Ben anlamıyorum kanka. Bütün önüne gelen bana fokus. Tutuştur da atıyor bir de geri zekalı sanki çok gold veriyormuşum da.
Kaçamazsın ki. Vurayım ben amına koyayım. Şurada bir base atıyor ya. Nerede? Attım base. Ay amına koyayım atmış. Atmamış atmamış. Yakaladım seni kınık. Öldün ki. <laughs> Kaçamazsın. Kaçabilirsin ama kurtulamazsın.
Zed'i ben bir yakalayayım.
Al çarp. <laughs> O ne amına koyayım? Malphite var karşımda. Malphite nasılsın? Ben iyiyim.
Adam kararmadan öyle pis kalkan kazanıyor ki ama elektrik böyle birleşince bir de salak karakter. Bir yakalasam şunu.
He. A D'den şey yapıyor ya bir de o kalkan. A D'den çalışıyor. A D'nin yüzde yetmişi mi? yüzde altmışı mı ne?
Ay bana tek atması çok saçma ya. Beni hemencecik eritiyor adam. Biz buzdan alınca eritemeyecek.
Alamet çıkıyor, yüzlere çıkıyor. Ben bir alamet alayım. Zaten iki ejderimiz var. Ejderi versek de sıkıntı yok. Alamet daha iyi. Bir tane kule demek.
Üçüncü alamet amına koyayım.
He?
Üçüncü alamet.
<laughs> Kanka çıktı gibi aldım hepsini.
Ben şuradan ikinci kuleyi zorlamaya çalışacağım. Lakin. Ya gel amına koyayım. Ya bana mı zarar vereceksin?
Ananı sikeyim alamadım ya. Püh. Alıyordum ha. Vallahi alıyordum. Kanka Noç oradayken sen ölsen de sıkıntı yok. Ben ejder alacağım. Üçüncü ejder. Siktir sen savaş orada. Ölmen işe yaradı şu an. Üçüncü ejderi alıyorum.
Ben buradan sıyrılabilirsem çok güzel olacak.
Baksana oğlum bak. Ne kadar dayanıyorsun amık. Hani daha buzdan bitmedi bile. Baksana hala savaşıyorsun amık. Ve vuruyorsun da hani. <laughs> Bak, çok iyi değil mi oğlum?
Muazzam şar ya.
Hmm, A P kassan olmuyor öyle işte.
W.
A P kassan ölüyorsun direkt. Ölmüştün orada yani.
Ya geldi yine anasını.
Olsun olsun e, alama daldık. Ay ejder. Mis gibi. Koşuyorum oraya doğru.
Ya Zed git bir oynamayı öğren ya.
Daha öldün ya. Olsun. Aa, ölmemişsin amına koyayım. What the fuck, ben seni öldü sandım, ölme kardeşim. Ay amık. Ben seni vallahi öldü sandım he. Ne oluyor? Biri ulti atıyor. At bana da bir ulti. Noşturun. Aklını alayım kanka.
Ben bir Randuin'in alametini alayım da sen bana vurama. Amına koyayım tutuştur at ya. Tutuştur at ancaksın. Enayi herif. Zed'in Z'sini bilmiyor amına koyayım.
Yalnız jungle diff'i bir tık koydum ya. Sikim. Salak salak solo oynuyorlar bak. Hep böyle bu, biliyor musun? Niye solo oynuyorsun amık? Hep böyle bak. Adam sırf solo oynadığı için gittim üç tane ejder aldım lan. Mallar kafa yok ki.
Adamlarda kafa yok yani, yok.
Ne oldu? Yedim yedim.
O kadar senin kampladılar. Bak adam farm yapamamış. doksan iki farm var Malphite'ın. O kadar yedi kere öldün amık.
Mal.
<laughs>
Salaklar.
Karşım Jinx red almaya geliyor. Verir miyim? Vermem amına koyayım. Burada on beş kill Warwick varken senin neyin ne kanka? Ne yapıyorsun amına koyayım? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Amaç ne yani? on beş killim var. Sal da taşımaya çalışayım. Abi niye ormana mı dönüyorsun? Sen beni niye geri düşürüyorsun kanka? Niye böyle yapıyor ki?
Haşmetli almışsın lan, niye başlayamadın ha? Başladım nerflemişler.
He. Nerflendi oğlum o.
Hayda.
Hmm.
Haşmetli metası bum bum.
Hmm. Al ready vermiş olsam şimdi gidip ölmüştün.
Ya aptal bu çocuk hakikaten ya. Vallahi.
Ki hani dört sekizsin, dört yediydin. Niye vereyim sana?
Ya sabır.
Maçı kaybedeceğiz büyük ihtimal. Allah geliyorum ama.
Gel amına koyayım.
Başında bekliyorum ama. Onlar da bekliyor. <laughs>
Sorun yok kanka. İkimiz iki vs beş atarız her türlü. Bonk.
Vallahi önüme gelen herkes vur. Bu yakındayken buna vur ya. Şimdi ona yetişmek zor olur. Eee, ah be o kötüsü.
Tamam kanka boş ver boş ver. Manyak adam.
Kaçamayız, kaçamazsın ki, kaçamazsın ki.
Oğuz.
Siktir git.
Kaçamazsın, kaçamazsın.
Woohoo! Çok güzel oynadım yalnız ha.
Oğuz ikinci serileri de alsak mı lan? üç çizgi yaparız ikinci serileri bitirdikten sonra.
<laughs> Almayı düşünüyorum da ben. Al, alacaktım ben, niye salmadım bilmiyorum.
Şimdi ben kostüm alacağım için almıyorum şu anda. Evelynn'in bu yeni şişlik kostüm var ya bir tane.
He.
Onu alacağım yoksa alacaktım direkt İrelia'da Mor'daydı.
Ya ama ölmeyin be.
Oo, skill attıkça çalışıyor bir de bunun pasifi çok iyi.
Şeyin mi, buzdağının mı?
Hmm.
Her skill'den sonra çalışır. E'den sonra, W'den sonra, her şeyden sonra.
Ya Q atıyorum böyle Q atıyorum sürekli.
Hmm. Ulti'den sonra bile çalışıyor amık.
Çalışıyor böyle muazzam şekilde.
Ve tam mor delik abi. Ulti'deyken mesela adam yüzde on daha hasar veriyor. Daha az hasar veriyor sana yüzde on. Mis gibi. Dur anacım dur, kapı çalıyor dur.
Oğlum adam bir doğanı kudreti aldı amına koyayım erimiyor lan bu ne?
Abi ben kapıyı açıp geliyorum bir saniye.
Allah Allah. Ne fena A P hasar absorbe ediyor bu item lan. Normalde böyle kaymak gibi erimesi lazım adamın. Çok O P doğanın kudreti. Bonk. Pozitif bir skorumuz yok ama pozitif bir farmımız var en azından.
Bonk.
Şey de gidiyor bu arada.
Şimdi sıçtın.
Morde'ye. Ölümün dansı. Duyuyor musun?
Ha?
Ölümün dansı <laughs> gidiyor, onu da denedim. O kadar iyi oluyor ki akla en durur ölümün dansı.
Ananın. Hadi ya.
Daha az hasar veriyorsun ya W'nun e, ölmediğin için hemen. Daha az dönüyor. W'nun şey oluyor yani.
Ölümün dansı alayım mı?
Ne? Alabilirsin, gidiyor yani. Ben oynadım. Çok işe yarıyor.
Bırakın boşu boşa skill atıyorum, delireceğim şimdi.
Şey oluyor bir de hani. Eee, hani o ölümün dansının yavaş yavaş vurması var ya. Hasarı azaltıp sana yavaş yavaş vuruyor. Onun ilgi, ilgini oluyor gibi bir şey oluyorsun. W'nun dönüyor ya.
Abi bütün skill'lerini bana attılar amına koyayım. Abi adam item'ı ping diyor amına koyayım.
Dördüncü ejderi alalım. Siktir et.
Hiç mi bilmiyorsun? Benim uğursuz koruma almam lazım Randuin'den.
Yo, full tank gidebilirsin ya. Oynanıyor.
Uğursuz koruma da cana göre şey veriyor ya. H P. Adam item'ı ping diyor.
Vuramıyor ki bana Zed. Ama hadi lan al onu.
Mor, mor diye bilmiyor herhalde.
Al onu, aldı. Güzel. Vuramıyorlar ki bana. Amına koyayım. Çok öndeyim. İyi güzel. Güzel başlamam iyi oldu. yirmiye iki başladım. Allah kill alabilirim büyük ihtimal. Sen bitti bitmemiş. Morde öyle bir çar ki ne kassan vuruyor. Git support itemlerini kas. Support itemi kastığın için W hızlı dönüyor. Saniye başı W atabiliyorsun, biliyor musun? Saniye başı. Ve verdiğin kalkan gücünü yükseltiyor ya. Bir kalkan alıyorsun amına koyayım full can. Böyle tamamen kalkan oluyor üstün bir candan.
Hangi item lan?
Full support itemları. Support kassan bile çok çok işe yarıyor bu arada da.
<laughs> O ne oğlum?
He, onu da oynadım ben. Şey böyle kızgın buhardanlık falan böyle.
O eskiden yapılmıyor muydu? O eskiden yapılmıyor muydu? Ha eski eski meta değil mi o?
<laughs> Hala var oğlum. Oğlum Morda'ya ne çıkarsan oluyor şu an hani ne çıkarsan.
Allah Allah.
Ama şu an dövüşçü metasında ya, tank metasında ya A P kasmak sıkıntı oluyor. Sen de tank kasacaksın, sen de dövüşçü olacaksın.
Gideceğim Morde'ye mahvolmuş kralın kılıcı alacağım böyle can çalmasın. <laughs>
<laughs> Şey burada da var onun. Yenilmez Nashor'un dişi böyle saldırı hızı mahvolmuş.
Ha, biliyorum Nashor çıkıyorum ben zaten saldırı için. Şimdi çıkabilirim aslında Nashor'u.
Yani sen bilirsin de şimdi tank gidiyorsun ya. Şey yani. Şu an sen deli gibi hayatta kalıyorsun. Adamlar seni on saat kesemiyor ama. Görüyorum.
Bir de buzdan pasif var. Baksana beş kişinin arasında hala hala hayattasın aman koyayım.
Ya abi burada bana niye yardım etmiyor amına koyayım?
Aa geliyorum. Ah be.
Oğlum bunların amacı ne ya? Sürekli ben tutuşturuyorum amına koyayım.
Bir red alıp geliyordum ben alt tarafa amık.
Sikerim he.
Bir red alıp gelecektim ya yamuk.
Of.
Neyse toparladım ben burayı.
<laughs> Zed'in Zed'in
<laughs> Eşat yedi amına koyayım. <laughs> Noç gördün mü? Çok iyiydi ya.
Zed'in ebesine atladın oğlum.
<laughs> Ya red alıp geliyordum. Bir baktım ölmüş herkes amık.
Dedi. Boşu boşuna zamanımızı tükettiler var ya direnerek.
Ne? Kanka vermez mi ki ben maçı buradan? Cidden vermez. Çok öndeyim. Şu itemlerime bak. Beni öldüremezler ki. iki yüz elli Adem, iki yüz yirmi sekiz zırhım var amına koyayım. Kim vuracak bana? <laughs> Vuramaz ki.